Zülkifl ile Elyesa peygamberlerin medfun olduğu mezarlar, baraj yapılması çalışmaları nedeniyle sular altında kalma riski ile karşı karşıya kaldı. Zülkifl ile Elyesa peygamberlerin türbeleri, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü İşbirliği ile 13 ila 16 Eylül 1995 tarihleri arasında Nebî Harun Tepesi'nde yaptırılan türbeye nakledildi. Nakil için 9 kişiden oluşan bir heyet oluşturuldu. Bu heyette Eğil Kaymakamı Selim Çapar, Müftü Ekrem Abbasioğlu, Müftülük Memuru Burhanettin İncedursun, eski medrese hocası Molla Ömer Kalkan, eski medrese hocası İmam Sadullah Kızılay, Kaymakamlık 5. H.K.İ Mahmut Laçin ve 3 işçi bulunmaktaydı. Önce Hazreti Elyesa'nın kabrinin taşınmasına başlanmış ve bu faaliyet 2 gün sürmüş. Sonra Hazreti Zülkifl'in kabrine ulaşıldı ve taşındı. Heyette bulunanlar ittifak halinde her iki naaşın ve kefenin hiçbir şekilde çürümediğini, daha dün vefat etmiş gibi taze olduğunu aktarmışlar.
Zülkifl ve İlyasa Aleyhisselam'ın eski
Bir insanın uykudaki hali gibiydi. Hem Zülkifl, as, hem de Elyesa, as, kabirlerinin taşınma sırasında görevli bulunan Molla Ömer Kalkan'ın şunları anlattığı belirtiliyor: "Her iki naaşı da bizzat gördüm.
mezar yerleri, kubbeleri şu aşağıdan yukarıya doğru alınmış. Dicle Nehri'nin kenarında.
Naaşlar yeni ölmüş insan cesedi gibiydi.
Şu yeni makberlerine nakledilmiştir.
Canlı bir insanın yatmış hali, uykudaki hali gibiydi.
Az önce gördüğünüz videodaki yerine nakledilmiştir.
Nasıl ki yatarsınız sadece hareketsiz olursunuz, işte aynen öyleydi.
Baraj göleti yapılınca oradan yukarı doğru taşınmıştır.
Canlı bir insan gibiydi vücut yapıları. Ellerine, beline, ayaklarına, uyluklarına ellerimle dokundum.
Burası Diyarbakır Eğil ilçesi.
Her tarafı sağlamdı. Onlara duyduğumuz hürmetten ve mahcubiyetimden dolayı yüzlerini açıp bakamadım. Hazreti Zülkifl'ün saçını gördüm, hemen kapattım. Saçı kara değildi, hepsi ak da değildi. İkisinin arasıydı. Kefenlerinde leke bile yoktu. Tertemiz, bembeyazdı. Hazreti Elyesa aleyhisselam. Asıl adı Elyesa bin Uhtub bin Acuz olan Hazreti Elyesa aleyhisselamın 1898 tarihli Diyarbakır salnamelerinde Eğil'de medfun olduğu ifade edilmektedir. Hazreti Elyesa'nın, Hazreti İlyas aleyhisselam devrinde yaşadığı ve Hazreti İlyas gibi, Hazreti Musa'ya vahyedilen dinin emir ve yasaklarını insanlara bildirdiği bilinmektedir. Hazreti Elyesa aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 peygamberden biri olup En'am suresi 86, N.C. ayette ve Sad suresi 48. Ayette ismi zikredilmektedir. Hazreti Elyesa aleyhisselamın kabri Dicle Baraj Gölü havzasında kalacağı için Hazreti Zülkifl'in kabri ile birlikte, Eğil Kaymakamlığınca oluşturulan komisyon tarafından 13 ila 16 Eylül 1995 tarihleri arasında Nebi Harun Tepesi'nde yaptırılan türbeye nakledilmiştir. Bu türbe, Elyesa Peygamber Camii, Zaviye ve Türbesi adıyla ve 21. 2 Şubat 6 envanter numarası ile Türkiye Kültür Mirasları arasında kayıtlıdır.
Hazreti Zülkifl aleyhisselam. Hazreti Zülkifl aleyhisselamın Hazreti Eyüp aleyhisselamın oğlu olduğu yönünde bilgiler bulunmakla birlikte, Elyesa peygamberin amcası oğlu olduğu yönündeki bilgiler yoğunluktadır. Kendisine peygamberlik vazifesi verilen Hazreti Zülkifl aleyhisselam, Musa peygambere vahyedilen dinin emir ve yasaklarını insanlara bildirmiştir. Hazreti Zülkifl'in, Hazreti Elyesa'dan sonra peygamberlik vazifesi ile görevlendirildiği ve asıl adı Bişr olmasına rağmen, Hazreti Elyesa'ya kefil olduğu için, kefil olan anlamına gelen Zülkifl adını aldığı rivayet edilmektedir. Hazreti Zülkifl aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 peygamberden biri olup, Enbiya suresi 85. İnci ayette ve Sad suresi 48. Ayette ismi zikredilmektedir.